Bu haftaki test konuğumuz yeni Volkswagen Polo'nun 1 litrelik 75 beygir güce sahip benzinli versiyonu olacak. Yeni Polo'larda ayrıca 1.2 litre TSI 90 beygir, 1.4 litre TSI 150 beygir benzinli ve 1.4 litre TDI 75 ila 90 beygirlik dizel versiyonlarda var. Test aracımızsa baz model Trendline. 1 litrelik ünite şehir içi kullanımlarda gayet yeterli olsa da uzun yolda yetersiz kalabiliyor. Bu motor tam anlamıyla şehir için yapılmış. Eski kasaya oranla yeni Polo'da ince bir makyajla söz konusu. Ön panjur, alt aydınlatma grubundaki bunların içinde sis farı, gündüz farı ve statik dönüş aydınlatması da var ve hafifçe elden geçirilen stoplar hariç eskisiyle araç neredeyse aynı. İç alana geldiğimizde Golf'ten tanıdık direksiyon, ultra mekanik servo sistem kullanılarak daha iyi bir yol tutuşa destek veriyor. Aynı şekilde kabinde çok sade bir görünüme sahip. Her ne kadar orta konsoldaki yeni müzik sistemi baz versiyonda da sunuluyor olsa da direksiyonun ve vites topuzunun deri kaplı olmaması kalite algısını bence biraz düşürmüş. Motor güç olarak 95 Nm tork verileri sunuyor. Bu güç 5 ileri manuel şanzımanla kombin edilmiş. Yine iç mekandaki yeniliklerin başında ise opsiyonlar listesinde sunulan geri görüş kamerası, 5 inçlik ve opsiyon olarak sunulan 6.5 inçlik dokunmatik ekranlar var. Yeni iç alanda oturma pozisyonu standartlarda ancak Trendline versiyonun koltuklarının sert ve rahatsız edici olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir başka dikkat çeken konu ise müzik sisteminde sesin en yüksek seviye ile iki alt seviyede bile aynı olması. Bu da bizce eksilerden. Başta da belirttiğimiz gibi bu araçtan çok bir performans beklemek lazım. Bu araçta önemli olan ekonomi ve pratiklik. Test esnasında yüksek hızlardaki ara hızlanmalarda üst hız ve devirleri görme konusunda Polo açıkçası biraz yavaş kaldı. Bu gibi durumlarda hızlı hızlanmalar için bir alt vitese ihtiyaç duyuluyor ki bu da tüketim açısından olumsuz bir etki yaratıyor. Araç test esnasında fabrika verisi olan 5.1 litreden daha fazla tüketti. 100 kilometrede ortalama 6 ile 6,5 litre arasında tüketim değerleri gördük. Aracın baz versiyonu çok boş kalmış. Bununla birlikte ESP, elektronik diferansiyel kilidi, ABS, ASR, hidrolik fren asistanı gibi güvenlik teknolojilerin baz versiyonda dahi bulunması ise aracın önemli avantajlarından biri. Ancak gene de segmentinde daha albenili araçların olduğunu belirtelim. Polo açıkçası burada Volkswagen olmasına güveniyor ve marka imajından kazanmanın planlarını yapmış.